senCard Tek Pota Ligi iki bin yirmi beş Ankara kurasıyla karşınızdayız. Özenç'le birlikte e, takımların kaderini belirleyeceğiz. E, on iki takım katılıyor bu sezon turnuvamıza. E, benim önümde A ve B grupları olacak. Özenç'in önünde de takımlar olacak. E, merhaba Özenç, hoş geldin.
Merhaba Uygar.
<laughs> Bir an sana hiçbir şey demeyeceğim sana.
Yine bir <laughs> yine bir kura çekiminde yan yana geldik.
<laughs>
Yine takımların kaderlerini bir, beraber belirleyeceğiz. Umarım güzel bir kura olur. Hak edenin kazandığı bir şampiyonla geride kalır diyelim.
İnşallah. Bekletmeden direkt başlayalım. Ben grupları çekeyim, sen takımları çek. Yavaş yavaş yerleştirelim.
Olur. Hızlıca ilk takım belirleyelim.
Tamam. A grubuna gidecek ilk takım Mitaş.
Mitaş.
A grubu.
İlk takımda böylelikle belli oldu. Mitaş A grubuna gitti. Birazdan ekranlara da yansıyacak zaten. İlk takımın grubu belli olmuştu. İkinci takımı da çekiyorum. Hızlısın bugün.
Hızlı hızlı. <laughs> Seriden. B grubuna bakalım hangi takım gidiyor.
Birazcık yırttım. S S M.
S S M B grubuna giden ilk takım oldu, aynen öyle.
İlk takım oldu. Sırayla ilerleyeceğiz gibi gözüküyor. Bir A'dan bir B'den.
Geçen sezon bir çektim beş tane A arka arkaya. Bakalım.
Geçen sezon yoktum demiştim.
Evet. Kandırdım seni.
Ha, özür dilerim.
Bunu sonra konuşuruz. A grubuna giden ikinci takım.
Jatform.
Jatform. Çok havalı A grubu.
İsmi değil mi? Tek potada bir sezon maç anlatmıştım. Jatform'u gerçekten çok beğenmiştim.
Bir oyuncu söyler misin?
<laughs> Şu an hatırlamıyorum tabii ki de.
<laughs> Teşekkür ederiz. B grubu gene. Vay, harbiden sırayla gittik.
Matek.
Matek B grubuna gitti.
Ben sana dedim.
Yavaş gidelim biraz.
En son çektiğimiz kurayı beğenmemişler. Uygar, haberin var mı?
Bizim çektiğimiz mi? Kim?
Güzel yorumlar da geldi, kötü yorumlar da geldi biliyorsun.
He, aynen.
Hazırsak beşinci takımı çekeyim.
Herkesi memnun edemiyoruz.
Tabii.
A grubu.
Astar.
Astar A grubuna gitti.
Sırayla gidiyoruz ciddi ciddi.
Evet, şimdi B gelirse
Ve gelmesin.
yanıltma beni. <laughs> Harbiden B.
<laughs>
<laughs> B grubu. Bir A bir B. Kardeş kardeş güzelce gidiyoruz.
Asfat.
Asfat. B grubu.
Evet. Yavaş yavaştan gidelim.
Uygar bir yerde kırılacak diye hissediyorum.
Bakalım. Ben A gelecek gibi hissediyorum yine. Kutumda A. <laughs> Harbiden.
<laughs>
A grubu. Kim gitti?
Hemen takımı göstereyim. G G Y D.
A grubuna gitti. G G Y D.
Gözüktüğünü düşünüyorum. Az takımımız kaldı Uygar.
Çekelim. B grubu mu? Artık bir seri bozulsun. <laughs> Harbiden B grubu gitti. B grubuna giden kaçıncı takım oldu? Dördüncü takım I N G. B grubu I N G.
Sıradaki topu da çekeceğiz ama
<laughs> Niye öyle oldu?
çekelim.
Senin dediğin gibi o zaman orada fazlalık var.
Ben sana söylemiştim.
B grubu. Çek.
Çektim. Enerjisa.
B grubuna gitti Enerjisa.
Bir düzeltme yapalım mı Uygar?
Bir çekelim, en son geldiğinde söyleyelim. Aha, aynen.
Öyle mi yapalım? Tamam.
Galiba astarı koyduk oraya herhalde sanıyorsun.
Evet. Ay, ay.
A grubu
B Y S.
B Y S A grubuna gitti. Şu an güzel gidiyor kuramız.
Mükemmel ama bir yerde kırılacak demiştim.
Bir aç bak sen istersen. Direkt onu görürsen bırak. Tamam. B grubuna gitti B P. B grubu. <laughs> Bunu sona bırakmayı başarırsak.
<laughs>
A grubunun son takımı.
Garanti B B V A.
Tam bak. Sıkıntısız müthiş bir kura oldu. Şey yap.
Yönetmen, dur yönetmenimiz bir ekrana getirsin grupları, bir okuyalım.
Dilersen programı anlat Uygar.
A grubunda Mitaş, Jatform, Astar, G G Y D, B Y S ve Garanti B B V A yer alıyor. B grubunda S S M, Matek, Asfat, I N G, Enerjisa ve B P yer alıyor. E, maçlar Perşembe günü oynanacak.
Evet.
Sadece bir üçüncü haftaya özel bir Mayıs'tan dolayı o hafta çarşamba günü oynanacak. Ama ondan sonraki haftalarda yine Perşembe olarak devam edecek. E, gruplarda ilk dörtler çıkıyor. Son ikiler eleniyor. E, aynen öyle.
Çeyrek finalde başlayacak takımlar.
Mamak Hidayet Türkoğlu sahasında oynatacağız yine geçen sezon oynattığımız. E, Perşembe günü görüşmek üzere. İnşallah e, güzel bir kura olmuştur. Sen neler söyleyeceksin?
Ee, güzel bir sezon açılışı yine başladı kura çekimiyle birlikte. Bütün takımlara başarılar dileyelim. İyi olanın kazandığı bir sezon geçirmemiz dileğiyle herkes kendine çok iyi baksın.
Hoşça kalın.